Herkese merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda asenkron motorları işleyeceğiz. E, asenkron motorlar rigid yapıları ve alternatif ile çalışmaları sonucu piyasada çok yaygın olarak kullanılan e, motorlardır. Bir fazlı ve üç fazlı olmak üzere iki farklı yapıda üretilmişlerdir. E, üç fazlı asenkron motorlardan başlayacak olursak, e, asenkron motorlar rotor ve stator olmak üzere iki temel kısımdan oluşmaktadır. Asenkron ve senkron motorun statorları benzerdir. Mıknatıslı senkron motordan ayrılan yanı rotorda, rotorunda mıknatıs olmayıp kafes şeklinde kısa devre çubuklarından oluşmasıdır. Bu çubuklar alüminyum, bakır ya da çeşitli alaşımlardan yapılabilmektedir. E, bu motorların çalışması indüksiyon yolu ile gerçekleştiğinden indüksiyon motoru olarak da adlandırılmaktadır. Rotorun etrafında oluşan döner alan ya da akım taşıyan iletkenlerin hızı rotor hızından bağımsız ve stator alan, alanı ile senkrondur. Rotor tarafı etrafındaki döner alanın hızı stator döner alanının hızının rotor çubuklarını kesme hızıdır. N S eksi N R yani. Rotor manyetik alanının statora göre hızı ise rotorun mekanik hızı yani N R ile rotor etrafındaki döner alanın hızının N S eksi N R'nin toplamına eşit olmasıdır. Yani N R artı N S eksi N R eşittir N S şeklinde ifade edilebilir. Bu yüzden rotor manyetik alanının hızı rotorun mekanik hızından bağımsız ve senkron hızdadır. Burada tam e, adımlı en basit üç fazlı asenkron motor statorunu görmekteyiz. Buradan sarımlar yapılarak e, motor tamamlanıyor. üç fazlı asenkron motorların statorlarında bobinler elektriksel olarak yüz yirmi derece faz farklı olarak yerleştirilmişlerdir. Faz sargılarına yüz yirmi derece faz farklı alternatif gerilimler uygulandığında sargılardan yüz yirmi derece faz farklı akımlar geçecek, geçerek statorda döner alan oluşmaktadır. Bu tip motorlar düzgün bir döner alan oluşum sayesinde bir fazla asenkron motorlara göre oldukça sessiz çalışmaktadır. Şebekeden dengeli üç fazlı akımları çekmek, çekmektedirler. Yıldız ya da üçgen bağlantı ile çalıştırılacak şekilde üretilirler. Etiket değerleri yıldız ve üçgen nominal çalışma şartları için hazırlanmıştır. Etikette verilen değerler hat değerleridir. Asenkron motor moment, üret, moment üretmek için motor hızının senkron hızının altında kalmasına, başka bir deyişle bir devir kaymasına ihtiyaç duyar. Bu kayma stator döner alan hızını, hızı N S ile rotor mekanik hızı N R arasındaki farktır. Aşağıda e, bu kaymanın denklemini, formülünü görmekteyiz. N S eksi N R bölü N S şeklinde ifade edilebilmektedir. Ancak bu şekilde indüksiyon yoluyla rotorda gerilim endükleyerek rotora enerji aktarıp, aktarabilir ve rotor çubuklarındaki akım akıtılabilir. Bu motorda dönen manyetik alanın içerisinde aynı yönde akım taşıyan rotor iletkenlerine kuvvet etkimesi prensibiyle çalışmaktadır. O da şekil kırk dörtte gösterilmektedir. Bu şekilde asenkron motorda rotor iletkenlerine etken kuvvet ve moment oluşumunu görmekteyiz. Asenkron motorlar yük durumuna bağlı olarak açık çevrim çalışma durumunda bir devir kayması ile çalışır. Bunu da şekil kırk beşte görüyoruz.
Moment devir, kay devir kayma karakteristiği verilmiştir. Yük durumu azaldıkça rotor hızı senkron hıza yaklaşır. Yük durumu arttıkça rotor hızı düşer. Kayma ve moment artar. Bu durumda devrilme kaymasına kadar devam eder. Devrilme kaymasından daha büyük bir moment talep edilmesi durumunda motor durur. Asenkron motorlar indüksiyon prensibiyle çalıştıklarından transformatöre benzemektedirler. Sincap kafesi asenkron motorlar sekonderi kısa devre edilmiş transformatör gibi düşünülebilir. Buradaki tek farklılık rotor frekansının değişken olmasıdır. Stator ve rotor gerilimi denklemleri kullanarak enerjinin sakınımı ilkesi gereği eşdeğer devre parametreleri dönüştürüldüğünde rotor ya da statora indirgenmiş bir faz eşdeğer devresi oluşturulur. Ee, o şekilde burada basit yapıda e, gösterildi. Bu indirgemedeki temel ilke rotorda görülen bir empedans ya da direncin indirgenmeden önce kullanıldığı aktif ya da reaktif güçler indirgemeden sonraki aktif ya da reaktif güçlere eşit olmalıdır. Hep görmüş olduğumuz asenkron motor bir faz eşdeğer devresini e, yine burada da görmüş olduk. Şekil kırk altı, şekil kırk altıdaki asenkron motor bir faz eşdeğer devresinde R iki üssü bölü S toplam eşdeğer direnç olmak üzere rotor akımına bağlı aktif güç yazılacak olursa rotor giriş gücü yani P R G eşittir I kare e, çarpı R üssü iki bölü S şeklinde ifade edilmektedir. Burada e, denklemlerin hepsinin sonucuna vardığımızda P mekanik eşittir P R G eksi P K, o da eşittir P G eksi S çarpı P R G, o da eşittir bir eksi S çarpı P R G kaymaya bağlı olarak denklem seksen ikideki gibi ifade edilmektedir. Buradan çıkan sonuç rotor giriş gücünün S katı kayıba dönüşmekte, bir eksi S katı ise mekanik güce dönüşmektedir. Bu sebepten dolayı büyük kaymalı çalışmalarda motor verimi oldukça düşmektedir. Bir fazlı monofezi asenkron motorlar konusunu işleyecek olursak, bir fazlı yani monofezi asenkron motorlar her ne kadar bir fazlı olarak adlandırılsa da döner alan oluşumu için ikinci bir faza ihtiyaç gösterirler. Burada yardımcı bir kaynak da e, gerekmektedir. Bir alternatif alan birbirine göre ters yönde dönen iki döner alanın toplamından oluşur. Burada iki ayrı e, faz görüyoruz. Bununla alakalı bu ters yönlü döner alanlar ve bileşenlerle alakalı şu şekilde ifade edebiliriz şekil kırk yediye. Birbirine göre ters yönde dönen döner alanların X bileşenleri her an eşit ve zıt yönlü olduğundan toplamları sıfırdır. İkisinin toplamı e, sıfırdır diyebiliriz. Y bileşenleri ise her an aynı yönde ve eşit olmalarından dolayı birbirinden birbirlerini desteklerler. Y ekseninde oluşan alan tek boyutlu ve alternatif bir alandır. Bu alanın genliği döner alan genliğinin iki katı olmaktadır. Sonuç olarak iki adet zıt yönlü döner alan genliklerinin iki katı olan bir alternatif alan oluşturuyorsa bu alternatif alanda birbirine zıt yönde dönen ve yarı genliğinde döner alan alanlar oluşturur.
diyebiliriz. Bu sebepten dolayı duran rotor her iki döner alanı, alan etkisine de eşit uzaklıkta olduğundan dönme hareketini başlatamaz. Dışarıdan herhangi bir hareket verilmesi durumunda hangi döner alan yönünde başlamış ise rotor o alan yönünde hızlanmaya ve dönmeye başlar. Hızlanarak dönmeye başlar. Bu yüzden asenkron motorlar bir faz sargısı ile kalkamazlar. Bunun için bir faz asenkron motorlara <clears throat> yardımcı bir faz sargısı ve faza ihtiyaç duyulmaktadır. Biraz önce de belirttiğim gibi. İhtiyaç duyulan ikinci faz şebekeden suni olarak elde edilir. Faz sargıları asenkron motor statoruna elektriksel olarak doksan derece faz farklı, farkı ile yerleştirilir. Suni olarak yardımcı bir fazın oluşturulması için farklı yöntemler kullanılır. Bu yöntemlerin birincisi yardımcı sargıya seri kondansatör bağlanarak iki sargı akımı arasındaki faz farkını doksan derece yaklaştırmaktır diyebiliriz. Burada yardımcı sargılı bir fazlı asenkron motoru görüyoruz şekil kırk sekizde. Burada da sargı akımları ve sargı empedansları arasındaki açıları gösteren vektörel çizimini görüyoruz. Kullanılan yöntemlerden ikincisi ise farklı empedanslara sahip iki fazlı sar-, iki faz sargısı kullanmaktır. Bu yöntemde ana sargı düşük ohmik dirençli, yüksek endüktanslı iken yardımcı sargı yüksek ohmik dirençli, düşük endüktanslı olarak, olarak tasarlanır. Bu sayede sargı akımları arasındaki bir faz farkı oluştururlar, oluşturulur. Bu yönteme ait faz empedanslarının vektörel diyagramı şekil ellide olduğu gibi görülmektedir. İki fazlı asenkron motorlar literatürde servo motor olarak adlandırılmaktadır. Bunun sebebi birbirine dik yerleştirilmiş iki sargı sisteminden oluşmasıdır. İki sargı yapısı ile serbest uyarmalı doğru akım makinesi kontrolüne benzemektedirler. Sargılardan biri uyarma, diğeri moment kontrolü amacıyla kullanılmaktadır. Bu tip makinelerin servo motor olarak kullanılabilmesi için her iki sargı akımının da bağımsız olarak denetlenmesi gerekmektedir. Bunun için akım denetimli bir invertere ihtiyaç duyulmaktadır. Mikro işlemci teknolojisinin gelişmediği yıllarda fark dönüşümüne ihtiyaç göstermeden kullanılabilmesi sebebiyle tercih edilmiştir. Günümüzde mikro işlemci teknolojisinin gelişmiş olması, üç fazlı sistemlerin kolaylıkla iki fazlı sisteme dönüştürülmesi sayesinde artık iki fazlı servo motorlar önemini yitirmiştir. Ne zaman mıknatıslı servo motordan oluşan bir sistem kullanmak gereklidir sorusu. Gerçekten mıknatıslı servo motordan oluşan bir sisteme ihtiyaç var mı e, diye sorduğumuzda bunun cevabını vermiş olduk. Servo motor sistemi sadece servo motordan ibaret değil. Sürücü motor ve optik op, sürücü motor ve optik veya manyetik geri besleme elemanlarının oluşturduğu kapalı çevrim çalışan hareket kontrol sistemidir. Klasik servo sistemlerde fırçalı doğru akım motorunun kullanıldığı yeni nesil servo motorlara fırçasız servo e, motorlar ve asenkron servo motorlar olarak sınıflandırılabilir. Şekil elli birde servo motorların çeşitleri gösterilmektedir. E, iki ana kola ayrılır. Fırçalı servo motorlar ve fırçasız servo motorlar. Fırçalı servo motorlara en iyi örnek gösterebilecek doğru akım servo motorları. Fırçasız servo motorlara da en iyi örnek gösterebilecek mıknatıslı servo motorlar ve asenkron servo motorlar.
Mıknatıslı servo motorları da iki e, kola ayırabiliriz. Fırçasız doğru akım servo motorları B L D C ve senkron servo motorları olarak ifade edilebilir. Hangi motorlar servo motor olarak kullanılabilir? Elektriksel ve mekanik zaman sabitleri küçük olan, başka bir deyişle endüktans ve, endüktans ve atalet momentleri normal motorlara göre küçük olan hız limiti içerisinde hızdan bağımsız akım, hızdan bağımsız akıma bağlı sabit bir moment üretebilen, üretebilen moment kaynağı niteliğindeki doğru akım ve alternatif akım motorları servo motor olarak kullanılabilir. Servis, servo sisteminin kalitesi ve hassasiyeti kullanılan kontrolün ve ekipmanlarının kalitesine doğrudan bağlıdır. Evet. Mıknatıslı servo motorlar, yani yüksek ivmeli kalkış ve duruşların gerektiği motorlar. Mıknatıslı servo motorlar diğer motor tiplerinden ayıran birçok karakteristik özelliğe sahiptir. Mıknatıslı servo motorlar yüksek ivmeli kalkış ve duruşların gerektiği yüksek doğruluklu konum kontrolü sistemlerinde en çok yüksek tepe değerine sahip moment değeri ve sürekli moment sağlayan motorlardır. Motor mil momenti motor akımı ile devri ise gerilim ile doğru orantılıdır. Yüksek giriş gerilimi motorda yüksek mil devrini oluşturur. Moment, de, moment devirden bağımsız akımla doğru orantılıdır. Kalıcı mıknatıslı motorların genel çalışma prensibi kalıcı mıknatısların bulunduğu rotor manyetik alanı içerisinde stator sargılarının aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin oluşturulması sonucu manyetik alan içerisinde kalan akım taşıyan iletkene kuvvet etkir şeklindedir. Bu da Biot-Savart yasası zaten. Genel olarak mıknatıslı servo motorlar stator manyetik alanı pozisyonunun rotor poz-, poz-, pozisyonu ile senkron olacak şekilde döndürülmesiyle çalışır. Bunun için rotor pozisyonu algılanarak üç üç fazlı stator sargıları ardışık olarak enerjilendirilir ve oluşan döner alan rotor tarafından eş zamanlı olarak takip edilerek motor hareketi sağlanmış olur. Elektronik komütasyon açısının sürekli takip, takibi geri besleme elemanı ile sağlanmaktadır. Mıknatıslı servo motorlar kapalı çevrim, devir, moment ve konum kontrol elemanı olarak çalışabilir. Açık çevrim herhangi bir çalışma şekli yoktur. Evet. Şimdi mıknatıslı servo motorlar. E, bu motorlar vektör e, kontrol algoritması e, kullanılarak denetlenen motorlardır. Mıknatıslı servo motor ailesinde bulunan bu tip motorların rotorunda kalıcı mıknatıslar, statorunda ise üç fazlı sinüzoidal alternatif akım sargıları bulunur. Bu motorlar vektörel kon-, vektör kontrol algoritması olarak e, kullanılarak denetlenmektedir. Fırçasız doğru akım servo motorları. Temel yapıda mıknatıslı senkron motorlara benzemekle beraber ayr-, e, ayrıntılı farklılıklar gösteren mıknatıslı servo motor ailesinde olan bir motor tipidir. Skaler kontrol algoritması ile denetlenmektedir.
Fırçasız doğru akım motorlar ile mıknatıslı senkron motorun karşılaştırılması. Mıknatısın, mıknatıslı senkron servo motorun stator sargıları hareket gerilimini sinüsoidal olarak en, endükleyecek şekilde tasarlanırken, fırçasız doğru akım motorlarının stator sargıları hareket gerilimini trapezoidal e, olarak endükleyecek şekilde tasarlanır. Bunun dışında rotor ve stator alanlarının senkronizasyonu, mıknatıslı senkron servo motorlarda sinüs yapısından dolayı rotor pozisyonuna göre durak, duraksamasız ve sürekli olurken, fırçasız doğru akım motorlarında rotor pozisyonuna göre adım adım gerçekleşir. Fırçasız doğru akım motorundaki bu yapısal ve e, kontrol farklılığı fırçasız doğru akım motorunun skaler kontrolüne olanak sağlar. Bu motorun genel algoritması elektronik komütasyonu olmasının dışında fırçalı doğru akım motora benzer. Evet, asenkron servo motorlar. Bu motorlar e, konum kontrolü için uygun olmayan motorlardır ama birçok avantajı da söz konusu. E, hemen inceleyecek olursak asenkron servo motor, enkoder geri beslemeli kullanılan fırçasız servo motor ailesinden bir motor olup klasik sincap kafesi asenkron motorun servo motor kriterlerine uyarlanması ile elde edilmiştir. Mıknatıs servo motordan ayrılan yanı özür dilerim, mıknatıs servo motordan ayrılan yanı rotorunda mıknatıs olmayıp kafes şeklinde kısa devre çubuklarının oluşmasıdır. Asenkron motorların yük durumuna bağlı olarak açık çevrim çalışma durumunda bir devir kayması ile çalıştıkları belirtilmiştir. Rotor direncinin kaymaya etkisi göz önünde alındığında rotor direncinin çok düşük olduğu olarak imal edilebilmesi durumunda bu tip motorlar yük altında bile senkron hıza çok yakın çalışabilmektedirler. Asenkron motorların doğası gereği var olan moment devir karakteristiği bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde sürücü tekniğinin ilerlenmesiyle büyük bir gelişme, gelişme göstermiştir. Sürücü tekniğinin gelişmesiyle beraber asenkron motorların moment devir eğrileri gerilim ve frekans e, beraber ayarlanarak hız kontrol uygulamalarında mükemmel cevap verecek bir duruma getirilmiştir. Günümüzde devir ve konum kontrolü. Sürücü teknolojisinin sürekli olarak gelişmesi sayesinde asenkron servo motorlar birçok uygulama alanında kalıcı mıknatıslı servo motorlar ile rekabet edebilir duruma gelmiş olsa da kalıcı mıknatıslı servo motorlar konum kontrol uygulamalarının neredeyse tamamı elinde, tamamını elinde tutmaktadır. Asenkron servo motor skaler ve vektörel olarak e, algoritması kullanarak denetlenmektedir. Peki hangisi seçilmeli? Asenkron servo motorların yüksek ivmelenme ve düşük atalet gerektiren uygulamalara cevap verecek şekilde tasarlanmışlardır. yüz watt'tan megawatt'a kadar olan devir kontrolü gerektiren uygulamalara cevap vere, verebilmektedir. yüz on sekiz kilowatt yani dört yüz elli Newton metre iki bin beş yüz R P M devirde ve üzeri olmamak kaydıyla tüm konum kontrolü gereken uygulamalar için kalıcı mıknatıslı servo motorları kullanmak uygun olmaktadır. Asenkron servo motorlar ise sabit ve değişken devir gereksinimi olan uygulamalar için kullan, kullan, kullanmak uygun olacaktır. Bu tespitler nadir olarak değişebilir. Fakat temelde bu iki kural her zaman geçerlidir. Evet.
Şimdi kapalı çevrim kontrol yöntemlerine geçeceğiz. Bu e, kapalı çevrim kontrol yöntemlerini iki ana dala ayırabiliriz. Skaler kontrol ve vektörel kontrol olarak. Skaler kontrol, kontrol parametrelerinin sadece büyüklüklerini yani genliklerini kullanarak yapılan e, kontrol yöntemidir. Doğru akım makinalarında ve fırçasız doğru akım makinalarında uygulanabilir. Vektörel kontrol, kontrol parametrelerinin yönü ve büyüklüğünü kullanarak yapılan kontrol yöntemidir diyebiliriz. Bunları da alt başlıkta inceleyecek olursak mıknatıslı senkron motorun vektörel kontrol yöntemini ele alalım. Bu yöntemdeki hedef aynı manyetik kutbun karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin pozisyonundan bağımsız olarak oluşmasını sağlamaktır. Şekil kırk sekizde rotor manyetik alanın açısına, konumuna bağlı olarak üç fazlı alternatif akım sargılarının e, akıtılması gereken akımlar görülmektedir burada. Burada theta rotor manyetik alanı vektörünün pozisyonunu vermektedir. Oysa birim akım başına en yüksek momenti üretmek için stator manyetik alanının vektörü ile rotor manyetik alanı vektörü arasında doksan derecelik bir açı olması gerekir. Bunun için rotor manyetik alanı pozisyon konum algılayıcı aracılığı ile okunur. Şekil elli ikide kullanılarak stator sargılarından akıtılması gereken akım büyüklüklerinin akım başına en yüksek momenti üretebilmek için doksan derece ötelenerek bulunmaktadır. Asenkron motorun vektör kontrol yöntemi. Asenkron motorun doğrudan ve dolaylı olmak üzere iki temel vektör kontrol yöntemi bulunmaktadır. Her iki kontrol yöntemi de üç alt başlıkta e, aşağıdaki gibi verilebilir. Burada bu aslına bakarsanız e, imalatçı firmanın bilmesi gereken şeyler ama bunları da iki ayrı başlıkta inceleyecek olursak doğrudan kontrol yöntemi ve dolaylı kontrol yöntemi. Doğrudan kontrol yöntemlerini stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli, hava aralığı akı yönlendirmeli olarak ifade edebiliriz. Dolaylı vektörel kontrol yöntemleri ise stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli ve hava aralığı akı yönlendirmeli olarak ifade edebiliriz. Vektör kontrolü anlaşılabilir bir şekilde açıklayabilmek için hava aralığı akı yönlendirmeli ve doğrudan vektör kontrol yönteminin açıklaması tercih edilmiştir. Burayı da okuyacak olursak serbest uyarmalı doğru akım makinesi kontrolünde olduğu gibi manyetik alanın ve endüvi akımının denetlenmesi örnek alınarak bir D Q modeli oluşturulur. Burada D ekseni manyetik akı ekseni, Q ekseni ise moment üreten akım eksenidir. Bu eksenler birbirlerine göre doksan derece açı konumlandırılır. Referans bir moment değeri belirlenir ve bu moment kullanarak referans akı ve akım bileşenleri I D ve I Q bulunur. Park dönüşümü üç fazlı bir sistemi iki fazlı bir sisteme dönüştürmek için kullanılan bir yöntemdir. Ters park dönüşümü ise iki fazlı bir sistemi üç fazlı bir sisteme dönüştürür.
Bulunan referans I D ve I Q değerleri ters buck dönüşümü kullanarak üç fazlı sistemlerde sistemdeki karşılıkları olan I A, I B ve I C olarak belirlenir. Bu akımlar referans üç fazlı akım değerleridir. Bu akım değerleri istenilen stator alanının pozisyonunu verir. Hava aralığı akısı ölçülerek bileşke alanının konumu belirlenir. Bu iki değer kullanılarak rotor alanının pozisyonu türetilir. Böylece rotor ve stator alanları arasındaki açı ile rotor iletkenlerinden akan akım tespit edilmiş olur. Bu açıyı doksan dereceye getirmek için stator alanı rotor alanına göre ötelenir. Bu konum bilgisi kullanılarak üç fazlı I A, I B ve I C referans akımları akım kontrollü bir evirici ile stator sargılarından zorlamalı olarak akıtılır. Bu sayede üç fazlı, üç fazlı asenkron motorun moment bileşenleri serbest uyarmalı doğru akım makinesi gibi bağımsız olarak denetlenebilir. E, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.